Mucizeleri sayesinde birçoğu iman etti.
Bu o kadın.
Baksana başladı yine. O da kim? Meşhur öğretmen, Nasıralı. İsa.
Merhaba.
Merhaba.
Geri dön. Burada olmamalısın.
Öğretmenim, dokunmayın ona. Böylesine günahkar bir kadına bakmak bile yakışmaz size.
Meryem.
Ey Nasıralı İsa, bırak, bizden ne istiyorsun? Tanrı'nın kutsalısın sen. Kim olduğunu biliyoruz.
Sus. Ey kötü ruhlar. Çıkın bu kadından.
Kadın öldü.
Onu öldürdü. Kadına dokunacak galiba.
Olamaz. Bir peygamber böyle bir şey yapmamalı.
Meryem, İbrahim'in kızı.
Kadın iyileşti.
Kadın dirildi. Bu bir mucize.
İyileşti.
Kim bu adam?
Kötü ruhlar bile buyruklarına uyuyor.
Bu bir mucize.
Evet, mucize bu.
Bu nasıl olabilir?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Rab. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. O günden sonra onu izledim. Tanrı'yı hoşnut etmek istedim.
Senelerdir utanç içerisinde yaşamaktaydım. Ama İsa utancımı kaldırdı. Yetkisiyle içimdeki kötü ruhları kovdu. Ah canım.
Safira.
Dina, sen de İsa'nın öğretisini işittin, mucizelerine tanık oldun.
Evet.
O halde neden her şeyimi bırakıp onun ardından gittiğimi biliyorsun. Ve böyle davranan sadece ben değildim.